Muradiye Camii. Klasik Osmanlı mimarisi özelliklerini taşıyan Muradiye Camii, bin beş yüz seksen üç bin beş yüz seksen beş yıllarında Sultan üçüncü Murat adına külliye olarak yapılmıştır. Proje Mimar Sinan'a aittir. Kesme taştan yapılmış olan ve iki zarif minaresi bulunan caminin çinileri, kalemişleri, vitrayları ve mermer minberi Osmanlı süsleme sanatının en güzel örneklerindendir. Şehrin Sultanönü adıyla anılan semtinde bulunan külliyenin diğer bölümleri imarethane, medrese ve yıkılmış olan Sübyan Mektebi'dir. Medrese ile imarethane günümüzde Manisa Müzesi olarak kullanılmaktadır.